Perişan etti arkadaşlar beni bu yağ. Bu hani New Holland'ın her motorda vardır ama şu jaklar. Çıkar şunu bas. Şunun içindeki o siyah contalardan acayip yağ kaçıyor. Bu genelde motorların bu tip jaklardan hepsinde oluyor. Bunun çözümünü buldum ben. Ver oğlum. Şu. Bunun çözümü arkadaşlar şu contalar. Bu contaları, o siyahları oradan çıkaracağız. Şunun içindekilerini, o siyah contalar var ya. Onun içinde bir de beyaz klindirik var. Onları çıkaracağız. Şunları oraya taktık mı %100 kesin çözüm. %100 damlatma akıtma olmayacak. Şu an motorun arkası berbat oldu. Zannedersem yeni fark ettim. 3 gündür ekim yapıyorum. Havalıyı takıncı gördüm bunu ama işte bu da havalımız. Altılı. Bunu takıncı gördüm. Yağ bayağı bitti. Bunu biliyordum. Aldım geldim. 2021 model belki fabrika iyileştirmiştir ama iyileştirmemiş. Bu kesin çözüm. Eğer böyle sizin motorlarda da oluyorsa bunu yapın arkadaşlar. Hayırlı günler, kolay gelsin. <clears throat> Evet arkadaşlar, bak çıkardım. Fabrikanın taktığı bunlar. Şunlar. Bunlar yağsız duruyor. Benim taktıklarım da bunlar. Bunlar şimdi burada kesin çözüm. Bunlar hiç yağ kaçırmayacak. Eğer sizin traktörlerinizde de oluyorsa bunu kesinlikle uygulamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Biraz pahalı ama hiç yağdan önemli değil. Tanesi 20 lira mı? Neci?
15 lira.
18 lira mı? 20 lira mı? Öyle bir şey. Fabrikanın taktığı bunlar. Arkadaşlar. Benim takacağım bunlar. Bunlar arkadaşlar. Kesin çözüm. Fuzula traktörünüzün yağı heba olmasın. Bunların hepsini değiştirebilirsiniz. İyi günler. Hadi kolay gelsin hepinize.